Hesabını.
Mahsun.
Bunlar ne lan?
Mahsun sarılar.
Oğlum çete mi kurdun lan iblis?
Sarılar.
No panik, no velvele kral ya. Sen de hala bir şeylere şaşırabiliyorsun. Ben de buna şaşırıyorum.
Motordan uzak dur lan. Bırak lan motoru. Yaklaşmayın.
Motordan ayrılın.
Çekil.
Tamam oğlum, motorun oradan çıkın.
Çekil.
Noel çocuklarımız onlar, Noel evlatlarımız. Bu arada Noel demişken Noel, temassız çalışırlar. Dişiyle cüzdan araklayan mı dersin, kirpiğiyle küpe aşıran mı dersin? Noel çocuklarımızın CV'leri pırıl pırıl.
Oğlum Noel baba olur. Bunlar Noel çocuk ne oğlum?
Büyüyünce baba olacaklar işte kral kısmetse. Görmüyor musun şunları? Nasıl zın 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 geziyorlar. Çok taşak yerinde maşallah çocukları. Ben bunları yavrudan alıyorum abi. Semirtip semirtip topluma zın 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 enjekte ediyorum bunları. Ayrıca mesai önceleri mutlaka Elvis Presley dinliyorum. Çünkü bazen kendimi öylesine pisi pisine Mississippi'li hissediyorum ki Mahsun abi. Bir tek Aşık Veysel yaralarımı sarıyor.
Ben anlamadım. Çocuklara hediye mi dağıtacaklar?
Çocuklara hediye götüreceğim kısmetse.
Lan torbalar boş. Hırsızlığa gidecekler.
Torbaların boşlarına takılıyorsun Mahsun abi ya. Yarım saate onlar fullenir fullenir çakılı olur. Six six large large bir sürü boyu var bu torbaların. Ey muhteşem cemaat, toparlanın. Nişantaşı, Etiler, Bebek, Bağdat Caddesi, Arnavutköy. Ama diğer Arnavutköy, tamam mı? No el, no fingerprint, no woman, no cry. Amına koyayım. Sizlere güveniyorum. Hadi işlere. Ben kayıyorum ufaktan. Bu arada bende kalmasın yengecim. Buyur şu cüzdanını senin vereyim.
Benim cüzdanım bu.
Aynen o senin cüzdan. Aa, bu da senin paket sanırım abi.
Oğlum bunları ne ara çaldın ahtapot köpek?
İnan bin pişmanım Mahsun abi ben de. İçleri boşmuş, göt cebim cereyan yaptı. Yemin ediyorum kokutsunuz ha. Ama ne yaptım ben? İçlerine 250 lira sıkızladım. Gençsiniz, yanınızda bulunsun.
Harbi mi lan?
Bu saatten sonra nakit çalışmayacak Noel Baba'yı bilmem nerelerime sürteyim demiş.
Ay teşekkür ederiz Sarı Bey.
Rica ederim bacım, zaten sahteler bu arada ama A kalite.
Sahte mi?
Yes, sahte. Ama kasiyerle göz temasını kesmiyorsun. Muhteşem neticeler alıyorsun bacım. Bir sonraki kolpada artık görüşmek üzere. Ben ufaktan kayızlıyorum. İyi yıllar diliyorum. Dilekleriniz kabul olmazsa ne yapıyorsunuz? Beni arıyorsunuz. Next station. Mevlana Kapi.
Ay.
Senin şerefiniz. Sana bir şey diyeyim mi? Ben değil, benim çevrem kötü.
Benim çevrem seninkinden daha kötü.
Benim çevrem daha kötü.
Yok, benim çevrem daha kötü çünkü benim çevremde sen varsın. Senin çevrende sen yoksun.
Ulan sen bana kurban ol. Benim gibi bel 10 tane daha masum olsa benim yanımda.
Hemen kaç oradan. Hemen kaç orada 10 tane mi? Bir tane Mahsun beni pezevenk yaptı, 10 tanesi bana genel ev açtırır o zaman.
Ya aslında var ya, yeni yıla giriyoruz. Bu küslükler, kırgınlıklar, kavgaları bir tarafa bırakmak lazım. Ferah girmek lazım, biliyor musun?
Ciddi misin? Sen taşak mı geçiyorsun?
Ciddiyim oğlum, ne taşa? Ciddi.
Sarılalım mı lan?
Sarılalım da şey yapalım, ondan geriye sayalım. Saat kaç?
Ha, Aa, girmişiz biz 2026'ya.
Nasıl ya?
Saat 12 çeyrek geçiyor.
E aynı.
Ne aynı?
Yani aynı yani aynı şu an bir şey girmemiş gibiyim ben.
Ya aslında kuantum fizikçileri yeni bir şey keşfetti. Yani aslında zaman lineer bir şey değil yani ileriye ya da geriye giden bir şey değil, bir sarmal. Yani geçmiş aslında şu an yaşadığımız şeyler geçmişi de şekillendiriyor. Hani aslında geleceğe doğru gitmiyoruz. Anlatabildim mi?
Girdik mi girmedik mi?
Yani bilmiyorum ama girmemiş de olabilir yani.
Okudukça daha da cahilleşiyorum lan. Bırak şu kitapları artık. O evde kitap istemiyorum.
Cahil cesaretin.